Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz.
Herkese merhaba.
Kayma videosu kayacağız şimdi.
Evet, şimdi bunları atıp kayacağız.
Bunları döküyorum. Ben de fırçalayacağım şimdi.
Her yere.
Şöyle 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 kay. Sonra kayma videomuza başlayacağız.
Evet. Buradan da azıcık bize su geliyor.
Evet.
Evet. Ne yapacağız biz?
Hemen.
Halının üzerinde kayacağız değil mi?
Evet, kayacağız böyle.
Ay ben bile kayıyorum.
<laughs> Çünkü çok eğlenmiştik kayarken.
Az önce çok eğlenmiştik ama onları çekemedim.
Birazcık yeri daha kaygan hale getiriyoruz. Deterjanlıyoruz. Ve bir, iki, üç, başla.
Başlayalım.
<laughs>
Küçük canavarımız da evde.
Çok eğlenceli oluyor kaymak arkadaşlar.
Hayır.
Aslında biz tabii buraya halı yıkamak için değil, bayağı bildiğin eğlence için pist yapmışız.
Burada da terliklerimiz var havuzun içinde.
Onun konumuzla hiç alakası yok ama olsun, sen göstermiş oldun. <laughs> Yavaş yavaş kayın da canım, dikkatli düşün yani. Zaten arkadaşlar yavaş kayıyorlar, öyle göründüğüne bakmayın. Onlar kendini yavaşça kaydırıp dikkatli bir şekilde yere bırakıyorlar.
Zaten ellerimizi tutuyoruz düştüğümüzde hemen.
Etraf biraz dağınık, kusura bakmayın çünkü halı yıkıyoruz. Eğleniyorsunuz değil mi Ayza? <laughs> Çok eğlenceli gözüküyor gerçekten ya. <laughs> Araba geçiyor. Evet. <laughs> Evet, çok eğlenceli değil mi?
Ben çok iyi kaydım.
En çok en çok kim eğleniyor acaba?
Ben çok eğlendim valla.
<laughs>
Birazcık da paten kayalım mı dönerek?
Evet. Böyle bak. Ben bir daha yapalım.
Bu da güzeldi.
Ben bir daha yapalım. Ay kaygandık şimdi.
Şimdi döneceğiz.
Ya kıskanıyorum, ben de yanınıza gelmek istiyorum ya. <laughs> Gelemem evet, çünkü ben dış sesim.
Gelemezsin.
Ben bu yakından yapacağım, böyle daha iyi oluyor.
Arkadaşlar şimdi beni izleyin.
Ben paten yapacağım.
Aa evet, bak şu an yaptığın çok güzeldi. Olduğun yerde dans edebilirsin hiç ayağını kaldırmadan. Evet Ayza.
Şimdi.
Birazcık ileri gittik. Ben galiba kıskandım arkadaşlar. Bu videoyu çektikten sonra gideceğim. Onlarla beraber ben de kayacağım.
Hayır gelme.
Ama çok istiyorum, çok istiyorum.
Hayır. Dış ses gelemez çünkü onun mayosu yok.
<laughs> Tamam, ben normal ayaklarımla kayacağım. Üstümü çıkarmayacağım tabii ki de.
Dururi dut. Dururi.
Evet, şimdi çok eğlendik arkadaşlar. Bize eşlik ettiğiniz için ve bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Bir daha son bir kere daha kayalım. Bir son bir kere daha kayalım.
Son bir kez daha kayıp size bay bay yapıyorlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Biz eğlenceye devam ediyoruz. Bay bay. <laughs>